Merhaba arkadaşlar, Sezen Aksu olayında önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Gündemden haberdar olmak için hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'ya uzatılan dili koparması gerekirse koparırız demişti. O nedenle Sezen Aksu'dan da yanıtlar, cevaplar gelmeye devam ediyor. Sezen Aksu şarkısını hatırlattı ve yaptığı bir şarkıda açıklamasında da hop dedik. O ne dedi, bu ne dedi, kim ne dedi? Harcanan hayatlar bunlar, vermişler ateşe yedi düveli. Hababam kaynıyor kazananlar, hadi buyurun biz gönüllüyüz dedi. Tabii ki Sezen Aksu'dan da açıklamalar gelmeye devam ediyor. Yapılan açıklamada merhaba, öncelikle bireysel veya kurumsal olarak ayrıca TV kanallarındaki açık oturumlarda sağduyulu açıklamalarla farklı açılardan ele alıp konulan anlaşılmasına çalışan, destek mesajları veren, arayan, soran, tanıdığım tanımadığım tüm dostlarıma teşekkür ederim. Malumunuz olduğu üzere konu ben değilim, konu memleket. Kendimi bildim bileli çeşitli insanlık hayallerini gözlemliyor ve söze döküyorum biliyorsunuz ki dedi. Tabii ki RTÜK'ten de uyarı geldi. RTÜK yaptığı açıklamada sert yaptırımlarla karşılaşabilir dedi Sezen Aksu hakkında. O nedenle önümüzdeki süreçte Sezen Aksu olaylarında yeni gelişmeler yaşanması bekleniyor. Tabii ki de son durumu, son konuyu size bırakıyorum. Sizler bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ancak son durum bu şekilde. Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuyu ele attığından dolayı önümüzdeki süreçte kritik bir süreç olacak gibi gözüküyor. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Gündemden haberdar olmak için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.